Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber inanılmaz bir video ile karşınızdayım. Evet, şu anda nerede olduğumu zaten FNAF izleyenler biliyordur. Arkadaşlar şu anda Fazbear'in Flash dükkanındayım. Yani şu anda inanılmaz tehlikeli bir yerdeyim ama arkadaşlar bana öyle bir para verdiler ki kendimi unuttum. Vallahi billahi koşa koşa geldim buraya, tüm eşyalarımı da hazırladım, görüyorsunuz. Hem onları öldürebileceğim, böyle dondurabileceğim, elektrik atabileceğim. Hem nerede olduklarını böyle anlayabileceğim. Hem de flash'ım var arkadaşlar, çok iyi ya. Şimdi burada güvenlik olarak çalışacağım arkadaşlar. İlk önce bir şöyle bir yavaş yavaş içeri girelim ve burayı size bir tanıtmak istiyorum. Işığımız da bu arada çok güzel ha, harbiden mükemmel yani. Şimdi şöyle bir gezelim. Oo, burada tuvaletimiz var. Bu tuvalette sorun yok sanırım şimdilik. Tamam. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Tuvalette oğlum bu ne lan? Duvara atmışlar pizzaları buraya, ne yapmışsınız? Buraları falan temizleyeceğiz arkadaşlar. Hem güvenliyiz hem de temizlikçiyiz bir yandan da. Şöyle temizle temizle temizle. Allah'ın belaları ya. Ne yaptınız oğlum siz buraya ya? Şu çöpe atamıyor musunuz şunları? At şunları çöpe at, at, tamamdır. Şunu da bir alalım, tamam. Şunu sol elimize alalım hatta arkadaşlar. Bakalım şu kapıların içinde bir şey var mı? Şöyle aç şurayı, aç şurayı, aç şurayı da aç. Bakalım pek bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Şunları kapatalım geri. Tamamdır. Şimdi şu duvardaki şeyleri de falan bir temizleyelim arkadaşlar ki burası yarın sabah gelen müşteriler için mükemmel bir yer olsun. Şu anda akşam olmadığı için arkadaşlar rahat rahat temizleyebiliriz buraları. Hatta ışığı da kapatabilirdim de arkadaşlar şu anda siz göremezsiniz de kapatmayacağım bu ışığı. Hop şunu da alalım, bunları da alalım. Hop tamamdır. Vallahi billahi hem temizlikçiyiz hem şeyiz. Aa, bir şey diyeyim mi? 10.000 dolar veriyorlar arkadaşlar. 10.000 dolar vallahi billahi az para değil ya. Neyse tamamdır. Buralarda artık temizlikçiler temizler ya. Umurumda değil bunlar fazla. Biz gidelim arkadaşlar. Bu ne lan? Bu ne lan? Tövbe estağfurullah bir dakika. Merhaba. Arkadaşlar animatronik mi lan? Duruyor yerinde oynuyor sanırım. Animatroniklerden birisi bu. Merhabalar, ben şöyle geçiyorum. Sana zarar vermiyorum. Dönüyor bir de arkadaşlar, akşam falan da deniyor. Ne oldu? Allah Allah. Bir dakika, çok garip şeyim şu anda. Ona bakarak gideceğim. Kapa şu kapıyı. Tamamdır. Ah! Dur, çok korktum, pardon pardon arkadaşlar. Bunu tanıyoruz zaten bunu. Namı değmez Springtrap, yani William Afton. Bay bay ya, gidiyorum ben buradan. Şimdi buradan arkadaşlar gidiyor olabilmemiz lazım. Şöyle arkadaşlar buradan gidebiliyoruz ve istediğimiz gibi ilerleyebiliyoruz. Evet, şurada bir tane kamera varmış bu arada. Tamamdır tamamdır. Acaba kamera tabletimiz ne zaman verecek bizim ya? Neyse şöyle bir gidelim arkadaşlar. Odamıza doğru ilerleyelim. Bakalım odamız neredeymiş? Ah, ah, ah! Koşma sesi geliyor. Bu ne lan? Bu ne bu ne bu ne? Bir dakika, koşma sesi geliyor. Oğlum bu ne alaka lan şimdi? Değişik bir partiküller çıktı ve koşma sesi geldi. Allah Allah, ben çözemedim. Neyse şöyle gidelim arkadaşlar. Odamız da burada zaten. Diğer yerleri de yavaş yavaş göstereyim size. Tamamdır. Buradan ışığı açabiliyormuşuz sanırım. Şurayı açık kapatabiliyormuşuz. Tamam, şimdi buralara bir bakalım. Aha, kamerayla flashlight'ımız buradaymış arkadaşlar. Tabletimiz pardon. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar tabletimizden. Aha, burada böyle yerler var. Buralar biraz karanlıkmış arkadaşlar. O da var. Biraz sıkıntı, birazcık sıkıntı arkadaşlar. Şöyle bakalım, burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Tam. Şu an arkadaşlar hiçbir sorunumuz yok gibi gözüküyor. Bakalım şuraya, bu kameraya, bu kamerada sorun yok. Bunda sorun yok. Bunda sorun yok. Tamam. Tam bunlarda sorun yok sanırım. Aynen. Okey ya arkadaşlar. Şu anlık bir sorunumuz yok gibi gözüküyor. O zaman biz burada işimize başlayalım. Şöyle oturalım. Oh tamam. Rahat rahat burada artık takılırız arkadaşlar.
Şu biraz korkunç duruyor. Harbiden dur, onu alalım mı? Onu bir alabiliyorsak alalım arkadaşlar şunun şeyini. Aa, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Gene bir şey geldi, gene bir şey geldi, gene bir şey geldi. Oğlum bu ne lan? Şuradan doğru gidiyor. Bak bak, görüyor musunuz? Gidiyor, bir şeyler yapıyor. Bak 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 bak, koşuyor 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 koşuyor. Çok garip lan. Arkadaşlar o ne? Ben çözemedim. Neyse tamam. Biz işimize koyulalım. Zaten pek bir şey yapmayacağız. Sadece kameralara falan bakacağız. Bak hala ses geliyor, ayak sesi. Oğlum ne, kim var burada ya? Allah Allah. Çözemedim şu anda, akşam da değil diye biliyorum. Neyse neyse, sorunumuz yok arkadaşlar. Bizim hiçbir sorunumuz yok şu anda. Neyse ki biliyoruz yani arkadaşlar. Bilmeseydik burada direkt öldürürlerdi bizi. Yapacak bir şey yok o yüzden. Şimdi bakalım, gelen giden birisi yok değil mi? Tamam, sanırım yok da oğlum o ses ne lan? Garip bir ses geldi. Bu ne lan? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Bir dakika, o ne? Ah! Dur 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 dur, bu ne oğlum? Bir dakika, geldi geldi geldi, tamam tamam tamam. Oh, gelemiyor buraya. Oğlum bir dakika, Foxy gelmiş, çok korktum bir an. Foxy gelmiş. Geldi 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 oğlum. Golden geldi, Golden, kaç kaç kaç. Bir dakika bir dakika bir dakika, buradan kaçmam lazım. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor oğlum, ne oluyor? Bir dakika, geliyorlar, bakın arkadaşlar, bunları öldürmem lazım benim. Bunları öldürmem lazım. Geberin lan, geberin. Allah'ım yarabbim, bir dakika, tamam, sorun yok. Sorunumuz yok, sorunumuz yok. Sık sık gelirlerse çok sıkıntı arkadaşlar. Sık sık gelmemeleri lazım bunların. Şimdiden gelmeye başladılar. Bakın bakın bakın. Geber lan. Şuna bak, şuna bak, geliyor. Geliyor geliyor, tam öldü gitti. Oo, kaybolup kaybolup duruyor arkadaşlar, çok sık geliyor. Çok tehlikeli bir gündeyiz şu anda. Bir dakika bir dakika bir dakika, şurada bir şeyler var mı? Yok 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 yok. Hayır hayır hayır. Bilgisayarımız falan da yok ya, Allah kahretsin. Dur, ne yapacağız biz? Dur dur dur, bir dakika, oraya gidemem, oraya gidemem. Golden Freddy de oradan geliyor. Bir dakika, ne yapacağım? Ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Bir dakika. Gir şuraya, gir şuraya, gir şuraya. Hiçbir şey ya, hiç yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Geber geber, tamam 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 tamam. Arkamdan gelebilir bir şey. O yüzden arkamı kollamam lazım arkadaşlar. Arkadan vurmasınlar bize. Tamam tamam tamam, sorunumuz yok, sorunumuz yok, hala sorunumuz yok. Ah, ah, ah! Dur, bu ne? Bu ne? Gitti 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 gitti. Bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Bir dakika bakalım. Tamam, sorun yok ya. Şöyle bir kameralara bakalım arkadaşlar biraz daha. Ama kameralara şurada bakmak istiyorum ben. Çünkü burası daha güvenli geliyor bana. Bakalım, burada bir şey yok, bir şey yok. Burası bizim yanımız sanırım. Hayır, ne geldi? Ne geldi? Bir şey geldi. Bir şey geldi sanki, bir ses duydum. Ayak sesi duydum. Hayır. Şurada bir şey yok, tamam. Geldi. Geldi. Allah'ın belası geldi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar taser vuracağım. Taser vuracağım. Geldi mi? Geldi. Geber. Hayır. Ah, ah, başkası da geliyor, başkası da geliyor arkadaşlar, aynı anda geliyorlar, aynı anda geliyorlar. Geberin lan. Geber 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 geber. Oğlum çok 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 geber. Gelme lan sen de, sen de gelme lan. Sen de geberme. Tamam, gitti gitti gitti. Arkadaşlar buradan biraz bir ayrılmamız lazım. Çok fazla geliyorlar ya. Bir dakika. Şimdi şöyle bir şuradan koşsam gelir mi ki bir anda? Bir saniye bir bakalım. Sanırım gelmez ya. Bismillah, koştum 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 koştum. Tamamdır. Şimdi buradan şuraya geçelim arkadaşlar. Tamam bakalım. Bu kim lan? Bu kim lan? Bir dakika, bu kim? Kayboldu, tamam. Aa! Geliyor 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 arkadaşlar, bir dakika bir dakika, başkası geliyor. Oğlum kimsin lan sen? Git. Bir dakika. Orada ayrılmasaydım da iyiydi. Bu da mı canlanmış? Allah'ın belası, dur. Kapana kısılım, kapana kısılım, kapana kısılım. Arkadaşlar. Aa!
Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Tamam, geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Allah'ın belaları. Geliyorlar, oradan da geliyor. Oradan da geliyor, dur. Eğil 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 eğil. Geber geber. Kaçtım kaçtım, biraz bir kaçtım arkadaşlar. Ah. Ah, şuradan ilerleyeceğim, şuradan ilerleyeceğim. Bakayım, hala sesler geliyor, bak görüyor musunuz? Bu ne? Ne yürüyor? Şuradan bir ilerleyelim. Şuradan gidelim arkadaşlar. Oh, çok korkunç. Ah, vurdu vurdu. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Tamam. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar, Allah kahretsin, 3 kalbim var ve hala yanımda bak. Oğlum bu ne? Burada ışık var, tamam. Şimdi şöyle bir gidelim arkadaşlar. Bakalım. Oğlum biz nereye düştük arkadaşlar? Bu kadar olmasını beklemiyordum ben. Çok güçlüler. Arkama bir bakayım, arkamdan gelen var mı? Arkamdan gelen yok gibi gözüküyor. Tamam. Biraz ilerleyelim arkadaşlar. Arkamdan birisi gelirse var ya, vallahi billahi biteriz. Bakalım şimdi şuraya. Yok sanırım burada birisi. Tamamdır. Buradan çıkabiliriz galiba arkadaşlar. Bakalım. Tamam tamam, sorunumuz yok. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Şimdi şuradan bir eğilmeyi kapatalım arkadaşlar. Oo, neredeler bunlar? Bunları bir bulmam lazım. Burada, burada, hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada. Bir dakika bakayım. Merhabalar. Ben siz iyi misiniz? Siz nasılsınız? Oo, papıt falan gelmiş arkadaşlar. Bir dakika, bunlar beni keser. Bunlar beni keser vallahi billahi arkadaşlar. O yüzden ben biraz bir... Aa, gittiler lan. Gittiler lan. Allah Allah. Allah Allah, gittiler. Sabah mı oldu lan? Çözemedim. Sabah olmamış arkadaşlar. Gelen var, gelen var. Merhabalar çocuk çocuk, git lan, git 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 lan. Vuramıyorum, vuramıyorum, kaç. Vuramıyorum, kaç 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 kaç. Bakayım, geliyor mu? Geliyor mu? Bir dakika. Geliyor vallahi bile geliyor. Hala geliyor, hala geliyor. Arkadaşlar buradan çıkarsam da paramı alamayacağım da bir dakika, sabah olmuş sanırım lan. Sanırım sabah olmuş. Bakalım dışarı çıkalım bir arkadaşlar. Burası da oğlum ne kadar karanlık ya. Buranın ışıkları bozulmuş mu acaba? Bir dakika şöyle bir çıkalım. Yok yok, sabah olmamış. Hala akşamın körü arkadaşlar. Bir dakika şimdi şu tuvalete falan bir bakalım. Tuvalette birileri var mı? Tuvalette hiç kimse yok. İlerleyelim şöyle bir bakalım. Oğlum ya bu ne ya? Şurada birisi var mı? Burada da birisi yok. Tamamdır, sorun yok, sorun yok arkadaşlar, okey. Oo, çok korkutucuydu. Vallahi billahi çok korkutucuydu. Ne kadar çok bağırdım bilmiyorum. Bu çocuk hala geliyor. Ben şöyle bir geçsem şöyle yanından bir şey olmaz değil mi? Geçti, hala takip ediyor ama beni. Bir dakika arkadaşlar. Tamam tamam, sorun yok. Ben şöyle bir hemen yerime doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Burada da beklemeye başlayacağım. Bay bay. Bakayım burada ne var? Şurada bir tane daha kapı var ve dışarı çıkıyoruz bu kapıdan. Bu kapıyı kullanırız aslında. Bu kapı açık kalmasın. Ama bu kapıdan kaçarız arkadaşlar bir şey gelirse. Oo çok kötü ya. Tamamdır. Şu an biraz daha rahatsız ama. Şu an bayağı bir rahatsız arkadaşlar. Oh vallahi bile dinlenmek istiyorum. Biraz oturup dinlenmek istiyorum arkadaşlar. O neydi? O neydi? Bir şey geldi gitti. Tövbe estağfurullah. Bir dakika oturacağım. Gene oturacağım. Ha! Allah'ın belası, Allah'ın belası. Gidiyorum ben dışarı. Git dışarı çıkıyorum ben, dışarı çıkıyorum ben, dışarı çıkıyorum. Kapa, kapa şunu. Çık dışarı. Çok karanlık oğlum dışarısı da. Daha korkunç dışarısı. Neyse tamam, şöyle baksam bence hiçbir sorun olmaz arkadaşlar. Of arkadaşlar, yorumlarda bir belirtin fikirlerinizi. Vallahi billahi şu an çok garip. Bir dakika hemen üste çıkmak istiyorum. Üste çıkıp bir bakacağım etrafa. Bu üstte bir şeyler var mıymış? Üstte bayağı geniş ha. Oha, sanırım buralarda da bir şeyler yok. Çok tehlikeli vallahi billahi, çok tehlikeli bir yer arkadaşlar burası ya. Ne yapacağım ben ya? Bir para için kendi hayatımı riske atıyorum şu anda. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir bakalım şöyle bir. Burada bir bekleyelim biraz. Çözemedim vallahi billahi, hırsızlık olmasın diye buradayız arkadaşlar ve olan şeylere bakın ya. Neyse tamam, girelim artık içeriye, yapacak bir şey yok. Bakalım. Bakalım. Ah!
Oğlum bu şeyden korktum, sen ciddi misin ya? Sorun yok, sorun yok, oturabiliriz. Herhalde otururuz ya, değil mi? Bir dakika, o ses neydi? Yine bir ses geldi arkadaşlar. Gelmemiş herhalde. <gasps> Arkadaşlar Golden Freddy midir nedir ismini hatırlamıyorum. O gelip gelip duruyor, bakın fark ettiniz mi? İnanılmaz korkunç, inanılmaz korkunç arkadaşlar. Bir dakika, ne çıktı? Bir şey daha gördüğüm gibi oldu da ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Arkadaşlar bir yol gösterin bana, bir şeyler yapın. Ah, ah, ah! Geldi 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 geldiler geldiler geldiler. Bir dakika bir dakika. Lan telefon da çalıyor, bir saniye açmam lazım da açamıyorum şu anda arkadaşlar. Geliyorlar çünkü, gelmeye başladılar gene takır tükür. Oğlum 5 dakika önce gelmiyordunuz. İsmi diyor. Arkadaşlar o çok kötü bir zaman. Şimdi şöyle bir açtım telefonu, tamamdır. Alo alo.
Alo Adem.
Ay efendim, bir dakika geliyorlar.
Ben Furkan, tanımadın mı beni?
Tanıdım tanıdım da oğlum. Bir dakika, çok kötü bir durumdayım şu an. He he git.
Sen şu anda neredesin?
İçerideyim, security odasındayım. Geliyorum, gelip gelip duruyorlar.
Oğlum oradan çıkamazsın artık.
Niye? Niye çıkamam?
Bir kere oraya girdin mi çıkamazsın artık. O animatronikler hep senin peşinde olacak.
Nasıl yani ya oğlum, ne anlatıyorsun?
Oğlum bak, oradan kurtulmanın tek yolu Golden Freddy'den kurtulmak. Şu anda bütün animatronikleri o yönetiyor.
Ondan nasıl kurtulacağım?
İşte onu da kendin bulmak zorundasın Adem. O sadece kendisi zaman gözüküyor.
Ya sen ciddi misin ya? Bir dakika ya. Ha tamam, geliyor gene geliyor gene geliyor gene geliyor, geber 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 geber. Oğlum vura vura öldüreceğim en sonunda sizi ya. Vallahi billahi delireceğim ya. Kapatı telefonu zaten. Arkadaşlar şimdi o zaman şöyle yapıyoruz. Duyduğuma göre sesler falan çıkartınca şurada bakın sesler var. Bakın sinyal vereceğiz. Bakın sesler falan çıkartıyoruz buradan. Bunu uzaklaştırabiliyoruz ya da getirmiyorduk. Bir garip bir şeyler vardı diye hatırlıyorum. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar bunları. Bakalım acaba düşündüğüm şey olacak mı? Hadi bakalım, sesleri yaptık. Bak geliyor gene geliyor. Arkadaşlar öldürmeye çalışacağım. Öldürmeye çalışacağım biraz. Hadi. Ah! Allah'ın belası. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Vurduğum için arkadaşlar bana daha fazla gelmeye başladılar. Arkadaşlar bu ne, elimdeki şey ne lan? Bir dakika. Şuraya koysam ne oluyor bu? Çözemedim. Vallahi billahi çözemedim arkadaşlar. Bu kim? Flash'ım bitti benim? Yo. Bir dakika, gene geldi gene gitti. Arkadaşlar bu sesi falan vermem lazım. Kendime yaklaştırmam lazım Golden Freddy'yi. Biz şurası giriş desek. Tamam burası giriş. Aynen buralar giriş arkadaşlar. Burası da bizim yer desek. Aynen. Buraya bir tane sinyal basalım. Tamam bastık. Bastık. Gelsin şöyle gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Ha orada. Orada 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 orada. Bakın bakın gördünüz mü? Pek görememiş olabilirsiniz. Şimdi nasıl yapacağım? Buradan nasıl kurtulacağım ya? Bak geber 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 geber. Gene bak o şeyden gel. <gasps> Burada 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 bak bak arkama ışınlanmış bu sefer de arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? It's me diyor. It's me, tamam. It's you. Bro please please. Bırak beni, bırak beni, bırak işte beni ya. Ne yapacağım ben? Bak geliyor, hala geliyor. Daha çok geliyor arkadaşlar. Bunlar vurdukça daha çok geliyor. Ben buradan gideceğim. Şöyle bir girelim arkadaşlar. Şu tünelden gideceğim artık buradan ya. İlerleyeceğim ve uzaklara gitmeye çalışacağım. Bu odada durmak istemiyorum çünkü bu odada durdukça daha kötü şeyler hissediyorum. Daha fazla geliyorlar. Çok korkunç arkadaşlar ya. Buradan nasıl kurtulabilirim? Nasıl kurtulabilirim ya? Of. Şu ışıkta neyse ki var ama çok parlatıyor şu ışıkla beraber olunca. Tamam neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şöyle bir bakalım. Burası Golden Freddy. Merhaba. Merhaba. Bak burada başka normal. Bu kim lan? Bu kimdi? Arkadaşlar isimlerini hatırlayamıyorum. Bir dakika. Withered da bu. Gel buraya, gel buraya. Git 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 git. İstemiyorum seni. İstemiyorum seni. Gidin lan. Işıklar açıldı bu arada. Işıklar açıldı. Onu fark ettim. Arkadaşlar bir dakika, ışıklar açıldığına göre sabah olmuş mudur lan? Bir dakika, bir şunu ilerletmem lazım ama. Git lan git. Bu ses ne lan? No. Arkadaşlar, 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 Golden Freddy'nin sesiymiş. Kaç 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 kaç. İsmi diyor. Geliyor geliyor, vallahi bile geliyor. Hemen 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 kaç. Gir şuraya. Geliyor. Sesi yükseliyor arkadaşlar. Uzaklaştı ses, tamam. Aa, çok korkunç vallahi, çok korkunç arkadaşlar. Ne yapacağım ben ya? <laughs> Çok az kaldı ama sabah olacak. Sabah olduğu an buradan kaçmam, tüymem lazım. Ses çok yakın. Orada bir şey var. Kayboldu, tamam. Bu nedir ya? Ben nereye düştüm ya? Geldi bak, geldi. Geldi burada. Arkadaşlar nerede? Dur dur, gel gel, gene geldi, gene geldi. Arkadaşlar şunlar bir olmasa var ya hayatım daha güzel olacak da. Arkadaşlar gelip gelip duruyorlar. Bakayım. Hadi sabah ol artık, sabah ol artık ya. Güneşi gördüm, güneş çıkmaya başlamış. Sabah olmadı hala. Çok az kaldı ama arkadaşlar olacak sabah. Bu ne kadar tehlikeli bir şey ya arkadaşlar. Eğer ki bunun ikinci bölümü falan isterseniz yorumlara yazın. İkinci bölümü çekerim ama vallahi billahi 20 bin dolar vermeleri lazım gecelik. Olmaz böyle. Vallahi billahi olmaz. Ses gitti. Burada kala kala da ne yapacağım ben, full buradayım arkadaşlar. Dur şuradan çıkmam lazım. Burada da var bir tanesi var, kayboldu, tamam sorun yok. Aa, burada da var bir tanesi, burada da var. Gitti. Çoğalmaya başladılar arkadaşlar, çoğalmaya başladılar. Gelen var mı? Gelen yok. Gene uzaklaştı bu arada sesi. Gidebiliriz bence şu an. Oo arkadaşlar gidiyorum ben, buradan kaçıyorum. Vallahi billahi kaçıyorum. Şöyle bir bakayım, gece mi lan hala? Güneşi gördüğüme yemin edebilirim. Güneşi gördüğüme yemin edebilirim ama kanıtlayamam arkadaşlar. Bu ne? Aslında kanıtlayabilirim. 5 dakika önce gidin arkadaşlar, güneş vardı. Bakalım. Korktum biraz ama merhabalar, sen bir gider misin? Gider misin? Bay bay. Burada da var. Burada da var. Hayır. Bir dakika, kıstılar beni, kıstılar beni, kıstılar. Şuradan gideceğim, tamamdır. Şu kamera hep ben animatronikleri sanıyorum ya. Geliyor. Hayır, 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 hayır. Full kaçmayla geçiyor. Oğlum gene mi geldi? Ah, ah, vurdu, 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 vurdu. Ne oluyor lan? Arkadaşlar karanlıklaşıyor bir anda, bir şeyler oluyor. <gasps> Golden Freddy. Golden Freddy ile ne yapmam lazım benim? Arkadaşlar bir de bir mesaj verse, bir de bir mesaj verse, bir kill him mi? Kill him, kill him, kill him, kim olabilir? Kill him. Bir dakika, kill him diyorsa Springtrap'tir arkadaşlar. Springtrap'i öldürmem lazım, bir dakika. Oğlum işte bir şey yok ki buralarda. Ah, kılıç kılıç kılıç, bir dakika lan, kılıç nerede lan? Kılıç gelmiş buraya. Bir dakika. Springtrap nerede peki ki? Oğlum hepinizi öldürürüm lan. Yaklaşmayın lan bana. Geberin lan. Hop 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 hop. Geber git, defol. Springtrap neredesin? Neredesin? Bakayım. Springtrap bu değil. Bu değil Springtrap. Bay bay. Git şuradan. Sen ne değilsin Springtrap? Nerede lan bu? Nereye kayboldu? Buralardaydı az önce. Kim lan? Friendly William Afton mu? Lan Friendly William arkadaş yanlısı William Afton. Ve kayboldu. Allah Allah. Bir dakika ya. Kill him. William'ı öldürmemi istiyor. Ama William nerede? Bakın güneş gene çıkmaya başlamış bu arada. Güneş çıkmadan öldürmem lazım onu büyük ihtimalle. Yoksa burada hapsolurum. Bakalım. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Merhabalar. Ben seni bir öldürüp gidebilir miyim? Sen de git. Git şöyle. Ben gidiyorum buradan. Burada da değiller arkadaşlar. Bir sürü çoğalmaya başladı. 4 tane, 5 tane, 6 tane, 7 tane. Kill him. Nerede kill him diyorsun ki? Nerede? William bulmam lazım. Bir dakika. Belki de şurada öldürürüm bir tanesini. Allah, bir dakika.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buraya bir bakalım arkadaşlar. Bir dakika. Hayır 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 hayır. William nerede? Arkadaşlar. Aa, orada William. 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 Hello. William. William. Please let me out bro. Please please. Yok, hiçbir şey de demiyor. Arkadaşlar ooo, ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? Sabah oldu büyük ihtimalle ve şey olmadı. Kill him mi? Arkadaşlar öldürüyorum o zaman. Öldürüyorum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Öldü. Öldü. Gitti. Vallahi bile öldü. Lan ölmemiş. Gel lan buraya. Gitti. Arkadaşlar nerede bu? Bir dakika, nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Gidiyor arkadaşlar. Gidip gidip duruyor. Nereye gitti lan bu? Allah Allah. Ah, William Afton orada. Orada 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 orada. Şimdi şöyle bir geleceğim. Lan şuradaymış. Bakın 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 şurada. Gidiyor şu anda. Tamam. Gitsin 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 gitsin. Ben de buradan geldiği anda öldüreceğim onu. Lan nerede bu? Bir dakika arkadaşlar, şuradan bir ilerleyelim. Onu bulmamız lazım. Buradan çıkmak için öldürmem lazım onu. Şunlardan bir korkuyorum şuradan. Ya bir dakika, acilen yemek yemem lazım arkadaşlar. Soda için, bu soda bence açtım doyurur, tamamdır. Ah, burada Springtrap burada, Springtrap burada. Bir dakika bir dakika bir dakika. Taser vuracağım, sonra da öldürmeye başlayacağım ve kaçamayacak. Merhaba merhaba, yaklaşma yaklaşma. Taser vurdum, taser vurdum. Lan öldüm lan. Kayboldu. Bir dakika, kaybolma şeyleri çıktı. Öldüm lan. Bir dakika lan. Allah Allah. Çözemedim arka. Öldü sanırım. Vallahi bile öldürdüm. Bir dakika, çıkabilirim o zaman. İstediğin gibi çıkabilirim. Çok iyi çok iyi, çıkıyorum o zaman ben buradan. Vallahi bile çıkıyorum. Çık. Aa, lan buraya gelmiş. Thanks thanks diyor. Vallahi billahi şu an çok iyi, tamamdır. Thanks diyor. Çıkabilir miyim şu an yani? Çıkabilirim sanırım. Hadi ve açıldı kapılar. Vallahi billahi açıldı. Aa, çıktım. Oh arkadaşlar, o zaman buradaki birinci günümüzün sonuna geldik. Vallahi billahi ikinci günde bence daha rahat olacak. Üçüncü günde daha rahat olacak. Çünkü buranın William Afton'u öldürdüm arkadaşlar ve şu anda karşımıza hiçbir engel yok. Çok güzel paramı kazanabilirim. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Vallahi billahi çok korkunçtu ama neyse ki yenmeyi başardık. O zaman sana çıkan kartı tıklayarak diğer videoyu izleyebilirsiniz ve Efsane Adası bölümü yarın gelecek arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Yarın Efsane Adası bölümü gelecek. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. Ve görüşürüz. Bay bay.